Not Format T V'den herkese merhaba, ben Onur. Evolve'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün daha güçlü Evolve'lar yapacağız. Daha fazla C P'ler göreceğiz. Hadi başlayalım. Ve evet, başlıyoruz Evolve'larımıza. Gördüğünüz gibi yirmi beş leveliz, neredeyse yirmi altı olmak üzereyiz. Öküz gibi zor kasılıyor. Çok zor bir kasması var. Çok fazla X P istiyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Lucky Egg'imizi açıyoruz bu sefer. Belki level bile alırız. Bu Evolve'ları yaparken. Geçen Evolve'da unutmuştuk. Şimdi size Pokemon'ları göstereceğim. Önce şöyle C P'lerini bir göstereyim. C P'si yüksek olanlar şu an en yüksek bu Vaporeon'um var. Şu Vahtapot var. <laughs> Bu ne? Tentacruel, Pinsir falan filan ama Pinsir'i çok beğenmiyorum. V S'lerde çok iyi değil. Golduck falan var. Şimdi alfabetik sıra yapalım. Ben yıldız koymaya çalıştım türünün en iyisi olana. Şu anda bir Pokemon geldi ama yakalayacak vaktimiz yok. Başlayalım şu Bellsprout'tan. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Şu an power up yapmayacağım. Evolve yapacağım. Yes. Evet. Evet. Bekliyoruz. Acaba C P'si kaç olacak? Hadi bakalım. Oha, bin, bin yüz on üç oldu.
yüz on üç.
bin yüz on üç. Bu bir de daha evolve yapılabiliyor. Ve şu an buna evolve yapabiliyoruz. Power up yapacağım. Power up yapıyorum. Evet. Bir daha yapacağım. Sana bir kere daha power up yapıyorum. Yes. Ve bak, değerini bil. İyi power up yaptık sana. Şimdi seni evolve'luyoruz. Şimdi şuradan da iki tane satalım. Yeterli kendimiz olsun. Hemen onu power up yapacağız. Şey, e, evolve yapacağız. Hazır mıyız? Bak, tam yüz kendi istiyor. Bizim de yüz kendimiz var. Evolve. Yes. Acaba kaç? Çok merak ediyorum var ya, bin beş yüzü geçmesi lazım.
Oo, efsane.
Of, şuna bir bakın ya. Çok güzel bir Pokemon. İlk defa elime geçtiği için Pokédex'e kaydedici. bin yedi yüz, bin yedi yüz.
bin yedi yüz yirmi iki.
Yuh.
<laughs>
Çok iyi ya. Power up yapamıyoruz daha fazla çünkü şekerimiz yok. Ama bence yeterli bu. Şimdi de bir Eevee evolve'layacağız. Bir kez daha power up yapalım. Zaten yedi yüz C P'si var gördüğünüz gibi. yedi yüz yirmi bir C P'lik bir Eevee evolve'luyoruz. Bu ortadan kalktığı için adını bir şey koymamıza gerek yok artık. Hemen evolve'umuzu yapalım. Bakalım hangisi gelecek. Umarım Vaporeon gelir.
Evet, işte kader anı. Ama, ama ne gelirse gelsin yani.
Gelecek mi?
Flareon da gelmesi güzel olur. Evet, Flareon geldi. Acaba C P'si kaç? C P'si kaç? Bekliyoruz.
Register.
Evet, ilk defa çünkü Flareon geçti elimize. bin yedi yüz doksan üç C P'li ya. Helal ya.
Oo, bununla neler yapılır?
Evet, şimdi sırada ne var? Bir Dratini.
İki tane.
Power up yapalım. Yes. Evet. Neredesin Dratini? Bir daha power up yapacağız Dratini'ye. Yes. Bir tane daha yapalım.
Gerek var mı abi? Bunu bir daha Dra şey yapacaksın sonra.
Bence gerek var.
Dragonite.
Olsun ya, şeker toplanır yani bir şekilde. Şimdi elimizde fırsat varken güçlendirdik. Ve evolve yapalım. Şimdi elimizde bu kadar şekeri var ama olsun. İleriki bölümlerde mutlaka onu da evolve yaparız. Evet. Wow. Acaba C P'si kaç?
Hmm.
Ve bin yüz doksan dokuz C P'lik bir Dragonair'ımız oldu.
Dragonair.
Bir Dodo'muz var. Power up'a hiç gerek yok.
Bir, bir dodomuz var sence?
Evolve'luyoruz.
<laughs> iki yüz otuz altı şeker.
<laughs> Bir sürü Dodo vardı ama en iyi C P'lilerini bırakmaya çalıştım. Siliyorum hep. Pokemon'a yer kalmıyor yoksa. Bunlar her yerde zaten. Bizim şu yukarıda bir park var. Dodo orada o kadar çok var ki.
Yani yürüyorsun dodo çıkıyor.
Anlatamam yani.
Yürümeye gerek yok.
Aynen. Ve kaç C P'sin? bin iki yüz, bin iki yüz Dodrio'muz oldu.
bin iki yüz.
bin iki yüz Dodrio, helal olsun.
Yine iyi yani, idare eder.
Bence çok iyi. Bir Charmander'ımız var. Charmander'da evolve yapacağız. Ama Charizard yapacak kadar şekerimiz yok.
Charmeleon.
Şimdilik Charmeleon yapacağız. Power up yapalım Charmander'a.
Acaba neden çıkıyor ki? Menüden hani çarpıya basınca.
Hiçbir fikrim yok. Şimdi hazır mıyız Evolve'a? Bakalım Charmeleon'umuz kaç C P'li olacak?
Dırıt, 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 dırıt. Bir evolve yapacağım.
<laughs> Ve o bir Charmeleon. İlk defa Evolve yaptığım için şimdi kaydedecek.
Register to Pokédex.
Pokédex'e, evet, Pokédex'imize kaydedecek. Devam et. Biz C P'ni merak ediyoruz. Salla bunları, geç. dokuz yüz altmış sekiz.
Ha. Ona göre iyi.
Bence güzel.
<laughs>
Bence güzel. dokuz yüz elli C P'lik bir Ivysaur'umuz var ama, e, şeker lazım. Şekerimiz yok.
Şu ibretlik.
Bu ibretlik ya. İbretlik Pokemon'umuz.
Oluyor mu bu evolve? Hayır. Bu son.
Hayır, bu son hali. E, power up yapıp acaba bunu Arbok yapsak mı?
Yapalım. Arbokumuz var zaten bizim herhalde.
Yok. Maalesef Arbok'umuz yok. Sildik onu, C P'si çok düşüktü.
Aynen.
Hemen Ekans'ımızı power up yapıyoruz.
Çok az yapıyor ya.
Yeter bu kadar ya. Değil mi?
Çok az yapıyor ama.
Evet. Arbok olsun. Zaten Arbok'u çok da bir kullanacağımızı zannetmiyorum.
Yani varken şeker.
Sadece Evolve'unu gösterebilmek için. Evet.
Şeker varken olsun ya. Vay be, bakalım. Kaç bekliyorsun? Ben bir bin bekliyorum.
Valla bence de bin olur ya.
Bin üst. Bin yüz falan.
Ya da dokuz yüz küsür.
Gözlere baksana. Şey, gözler derken vücudu.
Oh. bin elli. Güzel. Güzel, hiç beklemiyordum açıkçası.
Şu grow şey var bak.
Execute'un yok maalesef. Bir dakika. Aa, Execute'un var.
Varmış. Ananas. <laughs>
Power up yapalım. Seni biraz daha power up yapacağım. Çünkü seviyorum ben bu Execute'u.
Bayağı iyi oluyor gelişin şu an. Hani bayağı bayağı iyi oluyor.
Evet.
iki bin üstüne çıkıyor mu acaba?
Bir tane daha yapsak mı power up?
Bence bu iki K üstüne çıkacak.
Çıkmaz.
Yemez. <laughs>
Bence çıkmaz. Ve çok önemlisi de Magikarp yapacağız bugün arkadaşlar. Magikarp Evolve'u yapacağız. Efsane bir Magikarp şey Gyarados'umuz olacak. Gyarados diye okunuyordur umarım.
Gyarados diyorlar ya, sıkıntı yok.
<laughs>
Biz çatlak. Onu atıyorlar herhalde. Ağaç oluyorlar.
Ve işte bu Registered Pokédex diyecek şimdi. İlk defa görüyoruz. C P sence kaçtır? Bence bin iki yüzden fazla.
<laughs> bin dört yüz elli. Bak o kadar.
bin sekiz yüz elli bir. bin sekiz yüz elli bir mi?
Power up yapsana.
Sen bunu hak ettin dostum. Sana power up yapıyoruz.
Bas power up'ı bas. Fullleyebilir misin?
Bir bin dokuz yüz yapalım mı?
Yapalım.
Tamamdır.
bin dokuz yüz yirmi yedi bir de istediğimizin üstü oldu.
Şimdi bir graveler yapacağız.
Bu efsane oluyor ya.
Bence evolve yapalım. Şeye gerek yok. Golemi Golemi de bir dahaki videoda çekeriz.
Zaten ben ondan pek fazla bir şey beklemiyorum ama golem.
Ve bir gravelerimiz oldu.
Gözü nerede onun? Registered. Her şeyde registered oldu abi.
Aynen. Biz çünkü Evolve'u videoda yapabilmek için yapmadık.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
sekiz yüz doksan iki C P'lik bir gravelerimiz oldu.
Ama şu Exeggutor'u gördüğümde <laughs> bir heyecanlanma geliyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar size süper bir Magikarp göstereceğim. Bakın yüz elli C P'lik iki tane Magikarp var.
Yani süper derken ona göre süper. <laughs>
Yani buna göre süper tabii ki. yüz elli C P Magikarp için çok yüksek bir C P.
Ve gayet fazla şekerimiz var. altı yüz elli iki.
Şimdi power up yapıyoruz.
yüz altmış olunca yapacağım.
Herhalde yüz tane Magikarp gerekiyor Gyarados yapmak için.
Evet, dört yüz tane Magikarp şekeri gerekiyor.
Şekeri. Ben ilk duyduğumda korkmuştum biliyor musun? yüz tane nasıl oluyor lan diye böyle.
Ve Evolve. Ve Evolve olsan sıra Evolve'a geldi. İzleyin bakalım. Bir Gyarados doğuyor. O efsane mi olacak yoksa gazoz mu? <laughs> Bekliyoruz. Hadi bakalım, titriyoruz şu an.
Lan hadi ben heyecan.
Ya hadi hadi, vallahi heyecan yaptım. bin yedi yüz doksan altı çok iyi.
bin yedi yüz doksan altı.
Bu şunu bir şunu bir bin sekiz yüz yapalım.
Dağıtır ortalığı yemin ediyorum. Kaç, e, kaç C P var? Ay şey, kaç şeker var?
Bir saniye, şimdi şunu bir görelim yukarıda. Ha, burada.
Bin üstü kaç tane var abi?
Bin üstü çok var ya. Şimdi bunu power up yapacağız olsan. Bunu iki bin yapalım mı?
Yapalım.
Bunu iki bin yapalım.
Yani şeker boşa girmez. Bir daha Magikarp mı yapacağız?
Yani.
Şimdi Magikarp'ı ilk gördüğümde bu Gyarados'a dönüşeceğini hiç tahmin edemezdim.
İnşallah iki bin olabilir. Galiba iki bin olmayacak ama olursa çok iyi olur ya.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz ellide falan durur dediğim.
Evolve söndü galiba. Ha, bu kadar evolve'lanabiliyor. Evet. Pardon, power up yapılabiliyor.
Lan şaka gibi ya.
bin dokuz yüz kırk üç ya, çok iyi oldu.
Gyarados maksimumu bulduk resmen.
Şunu
Önceden Mad diye karakterimiz.
ve bir Machop'umuz var. Machop'u şu an evrimleyebiliyor muyuz? Evet, evrimleyebiliyoruz.
Bu efsane Pokemon.
Machop, seni biraz güçlendirelim.
Efsane dedim de renklerini beğeniyorum. <laughs> Yoksa
altı yüz kırk beş, altı yüz kırk dört olsan yeterli. Power up. altı yüz kırk dört. kırk üç mü? Ha, tamam. Şimdi seni evolve yapıyoruz. Hazır mısın? Bunun vuruşları çok iyi diye biliyorum. Bakacağım şimdi.
<laughs> niye bizde böyle bir şey oluyor?
Ha, bilmiyorum, heyecan yapıyor herhalde telefon. Machoke. bin altmış dört C P Machoke.
Arkadaşlarımıza görse yani telefon. <laughs> Sen de bir
Çok iyi ya. Evet, bir Horsea. Şimdi Horsea'yi evrimleyeceğiz.
deniz atı.
Evrimleyelim. Evolve yap bakalım. Çok sinirli bir Horsea.
Sanmıyorum. <laughs>
Bini bulmaz diye tahmin ediyorum. Evet, bu da ilk defa elimize geçiyor.
O ne lan? Şekil bir şey ha.
Şekilli şukullu bir Pokemon. O bin yüz otuz oldu. Bunu bu power up yapılmıyor muydu daha? Şey pardon, Evolve ya.
Kaçmaz. Ben Evolve yapılıyor diye biliyorum. <laughs> Me Megas'ım var acaba?
Ben de öyle biliyorum. Bilmiyorum, aklımda öyle kalmış. Kabuto'yu yapamıyoruz sanırım şu an. Şimdi de Krabby'nin evrimini göreceğiz. Bunu bir kere Evolve, pardon, bir kere power up yapalım.
Power up aynen.
<laughs> beş yüz elliyi bulur mu? Bulmadı. Bir daha yapmayacağım. Çok önemli bir Pokemon değil benim için.
Ne oluyor ki bu?
Evolve yapıyoruz.
Ne oluyor ki? <laughs>
King'ler oluyor. King'ler böyle daha büyük bir yengeç oluyor. Tamam dostum, kaç C P'sin? bin iki yüz altmış.
bin iki yüz altmış. Hiç beklemezdim valla.
Senden beklenmedik C P'desin dostum.
Oha, Kingler iki tane varmış bizde.
Evet, o onu bulmuştum zaten. Şunu bir çöpe atalım. Ve burada bir Magmar'ımız var. Bunu nereden bulduğumu hatırlamıyorum. altıya elli. Sanırım bunu şey sahilde, Beşiktaş sahilde olabilir yani, yanlış hatırlamıyorsam. Ve Magnemite. Magnemite bizim en yüksek Magnemite beş yüz yirmi dört müydü ya? Ne öyleymiş demek ki. Bir kere power up yapalım. Sonra bunu neydi? Magneton muydu? Ona çevirelim. Neymiş bakalım. Magnemite. Magneton, evet. Magneton'a çeviriyoruz. Evolve.
Ben, ben bunu çok beğeniyorum.
Ben de seviyordum bunu. Pokemon izlerken gerçekten böyle uçuyordu herhalde bunlar.
Elektrotla bunu.
Evet, onu bayağı hoşuma gidiyordu.
Ben Pokemon izleyeyim demedim de. Ben Pokemon izliyorum demeyeyim de yani. <laughs> Şimdi izliyorum ben.
Ve Magneton bu kesinlikle bin C P üzerinde olmalı. Olmak zorundasın, yoksa seni atarım.
Çöp.
Seni çöpe... bin iki yüz on dokuz, bin iki yüz dokuz diyorum.
bin iki yüz on dokuz.
Şunu favorilere alalım.
Power up yapsana.
Şu an power up yapmak istemiyorum. Nidoran. Nidoran seni direkt evolve yapıyoruz.
Kız bu.
Evet, kız Nidoran. Dişi Nidoran'ımızı evolve'ladık.
Acaba Evolve yaparken nasıl bir şey hissediyorlar? <laughs> Şuna baksana, ben korkarım yemin ediyorum. Ne oluyor? Koala'ya benzedi ha.
Ve bir kez daha evolve yapıyoruz. Şimdi bir power up yapmayacağım.
Neye dönüşecek ki bu?
Evolve yapacağım direkt.
Hmm, Nidori no Dori.
Nidoran'a dönüşecek diye tahmin ediyorum.
Sonra Nidori zor mu? <laughs> Öyle bir şey oluyor.
Değişik evrimleri var bunun.
Bayağı.
bin C P geçer değil mi?
Ve
Bu ilk defa elime geçiyor diye hatırlıyorum sanki ya.
bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz olur bu.
Evet.
bin dört yüz olur bu ya. Sen?
Yok. bin iki yüzü geçmez. Oha, bin beş yüz elli sekiz oldu.
<laughs> Geçmez dedi.
<laughs> Şu an bana kapak yaptı resmen.
Nidoqueen.
Nidoran'ı da hemen evolve yapalım.
Cemile Kura. Cemile Kura.
<laughs> Erkek Nidoran. Adam, adam sen bin, bin üstüne çık.
Bu zaten bilindik bir Pokemon. Bayağı böyle biliniyor.
<laughs> Aynen.
Pikachu kadar olmaz.
Bir daha yap.
Sana bir kere power up yapalım mı dostum? Sen bunu hak edeceksin.
Bence, bence bu da bin beş yüz falan olacak. Aynı o öyle gibi oldu. Zaten Nidoran. Nidoran.
Neredesin? Nereye gittin? Heh, burada. <laughs> Bu bence onu da geçecek. bin beş yüz elliyi de geçecek bence bu.
Bilmiyorum abi, sen deme. <laughs> Sen iki yüz üstüne çıkmaz dedi, bin beş yüz oldu.
Ve C P bin beş yüz yirmi yedi. Onu geçemedi.
Sintak.
Evolve. Bunu da kaydettik Pokédex'imize.
Efsane bir şey. Evet.
bin iki yüz seksen yedi. Ama vuruşu çok güçsüz ya. beş altmış. Şimdi Psyduck. Gel buraya gel. Jamirio.
<laughs>
Senin adını Jamirio koyuyorum. Jamirio.
Jamirio.
Seni bir yedi yüz yapıp öyle yapmak istiyorum. Hatta yedi yüzü geçeceksin şimdi sen.
Bir de Psyduck zor zor bulunuyor ha.
Adamsın sen.
Ay Psyduck zor bulunuyor diyorum.
Psyduck, Psyduck çok zor bulunmuyor.
Psyduck'in bu çok zor bulunuyor. altı yüz üstü.
Aynen, Psyduck'in yüksek C P'si bence de zor bulunuyor.
Aynen aynen.
Şimdi ne zamanı? Evolve zamanı.
Bir de abim farklı yerde. Ben yakınlarda dolaşıyorum. Abim uzaklarda dolaşıyor. Öyle öyle olduğu için bilmiyorum. Psyduck bende çıkmıyor.
Telefon artık yani şu iki üç haftadır daha fazla hatta Pokemon'dan kafayı yiyeceğiz yani. Normal videolarımız aksadı Pokemon yüzünden.
<laughs> Siz de fark etmişsiniz arkadaşlar.
<laughs> Yani çünkü bayağı sardık ya.
Efsane bir şey oldu bu şu an. bin beş yüz doksan altı.
bin beş yüz doksan altı çok iyi.
Şaka mısın?
Bir power up hak ettin. Sen çünkü bin altı yüzü geç.
Bir bile değil. Oo, altı otuz bir.
Bence böyle iyi. Çok iyisin.
Yap.
Şimdi efsane bir Pokemon.
Çok merak ediyorum.
Rhyhorn.
İlk defa gördüm şu an ben.
Seni bir power up yapalım. Yeah. Boynuzuna kurban.
Registered mi diyecek?
Evet, register verecek şimdi. Vermedi. Biz daha önce yakaladık mı?
Damn! <laughs> bin dört yüz elli iki.
Biz daha önce yakaladık mı?
Yakaladık, ben hatırladım bir an böyle.
Vuruş çok iyi değil ya. Bunu favoriye almayacağım. Star, Starmie yapmaya hazır mısınız?
Sizi duyamadım.
Yıldız Tilbe koyacağım adını. Şimdi kendine yakışır bir ismi oldu.
Evo.
Güzel elbiseleri giyip kuşan bakalım.
<laughs> Önümüzden geç. <laughs>
Starmie, Starmie.
Mi oluyor değil mi bu?
Yes.
Çok bir şey beklemem. İki tane arka. Ha aynen.
Ben bin rahat geçer, bin üç yüzü geçer diye tahmin ediyorum.
Uf, şuna bak. Testere.
Çok güzel bir su Pokemon'u.
Su mu?
Evet.
Ben izlemediğim için bilmiyorum. Cahil kaldım şu an.
Sen cahil. bin beş yüz, bin beş yüz on vuruyor. altmış da hidropomp şeyi var.
Oo, bayağı iyi vuruyor. Slow Poke.
Tauros'umuzu gördünüz mü?
Hmm, bu zor ha. Zor bulunuyor ya bu.
Efsane Tauros.
Bir de dokuz yüz bulduk hani ha.
Oh, Totos'unu gösterdik Tauros. <laughs> Geri gel.
Neyse. Şu slow poke yapalım bence.
Şimdi Tentacruel yapacağız. Sana power up'a hiç gerek yok. Tamam mı? Adam ol. Ya da yapacağım hadi. Öyle çok masum baktı lan. yedi yüzü geçsin.
Bu mu masum? Allah aşkına. Evet, Slowpoke Slowbro olma evrelerinde. Bu da.
Slowbro'muz.
Bu niye arkasında öyle? Kabuğu mu? Ne bu?
O bir parazit. bin beş yüz altmış dokuz ya. bin beş yüz altmış dokuz C P. on ilk vuruşu var. Ve son olarak da Tentacool'umuzu Tentacruel yapacağız. Hayır, no. Power up basalım bir tane.
altı yüz olsun.
Olmadı. Neyse, altı yüz yapmaya hiç gerek yok.
Yani zaten olacak aynen.
Evolve yapalım. Bunu bizim caminin oradaki gym'e koyarız.
<laughs>
Hadi oğlum. Bu var ya, sence kaç C P'si? Hadi C P tahmini alalım.
bin beş yüz otuz.
Bence de bin altı yüz. Ah! Oğuzhan yendi yine ya.
Harbiden ha.
Oğuzhan hep yeniyorsun beni. Aa, Venonat'ımız var ve son değilmiş.
Wow.
Venonat'ımız var.
Tipe bak.
Evolve.
Bu sineğe benziyor.
Kelebek olacak.
Sen şu, sen şey sanıyorsun.
Değil, ben yanlış hatırlamışım.
Caterpie'nin ev olduğunu sanıyorsun.
Evet galiba. Kaç C P'sin? Lan C P'in kaç senin oradan gözükmüyor.
<laughs> Çok büyük hata.
Neyse dur bakacağız. bin iki yüz kırk iki C P aynen.
Değil mi?
Voltorb'umuzu Voltorb'umuzu da şey yapalım.
Şu tipe bak ya.
Dostum sen power up hak ediyorsun. Hadi elektrot, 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 elektrot.
Bir de bunun kaşı çıkıyor herhalde. <laughs> Bir tek o yani yüz değişimi. Bak <laughs> aynen bir.
Tipini sevdiğim ya.
Kameraya bakmıyor biliyor musun bu?
Şu tipe bir bakın. Ve arkadaşlar videoyu beğendi. Oo, yirmi altı level olduk.
Oo, level.
<laughs> Ultra Ball geldi.
O, o neydi? Yeni bir item geldi.
Yeni bir item değil o.
Değil mi?
Vay be, videoda yirmi, yirmi altı olduk. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu benim elim ha. Abim dört tane eli var.
<laughs>